Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soloda Evelynn oynayacağız. Mid'de muhtemelen Seraphine'ımız var. Niye aldı bilmiyorum. Adam kostüm şovunu yaptı ve Seraphine kilitledi. Şimdi karşımızda kimin olduğu çok önemli. Fiora varmış. İyidir, hoştur, güzeldir. 3 levele kadar def yapmamız gerekiyor. Yoksa bu bizim içimizden geçer. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. What? Seraphine neden supportsun? Alistar neden mid gidiyorsun? Bu nasıl team? Ne kadar kaliteli bir takımda solo yapmaya çalıştığımı siz de fark etmiş olmalısınız. Sırf bunun hatırına bile bir like, bir abonelik sizden talep ediyorum. <laughs> Mesela ben şimdi buna vurabilir miyim? Gayet de güzel vururum vallahi. Hiç, hiç acımam. Başta güzel dürtüyor karakterimiz. Şu E'mizi de atabilseydik 3. yeteneğimizi çok güzel olacaktı. Ama bu bizim ikinci yeteneğimizi pardon. Yani stun yeteneğimizi çok rahatlıkla dodge'layabilecek bir karakter. Niye vuramıyorsun ya? Bak. Hasar işlemez ha. Ben de öyle düşünmüştüm. Ye meyvelerini gel. Kimi katlettik biz? Kim neyi katlettik? Şöyle nacizane. Neredesin? Neredesin sen? Neredesin? Alacağım, alacağım. Tamam, ilk kanımızı almış bulunmaktayız. Fiora kesen Evelynn. <laughs> Mükemmel bir olaydır kendisi. Mükemmel bir detaydır. Jungle'da 20'ye 0 bir oyunum vardı karakterin jungle haliyle. Oradaki itemlerin aynısını kullanıyorum. Rün olarak da aynısını kullanıyorum. Oyunun önerdiği ilk itemler bu karaktere göre bence biçilmiş kaftan. Gördünüz Fiora'yı bile, yani başta oyun başı hasarı bu kadar fazla olan bir karakteri bile çok rahatlıkla eritebiliyor. Gerisini siz düşünün. Mundo vesaire. Onunla da bir iki kere karşılaşma şansım oldu. Onları da çok rahatlıkla geri düşürebiliyor. Ama oyun sonu karakteri değil bana sorarsanız. Çünkü oyun sonunda TF savaşlarına giriyorsunuz vesaire ve birazcık geri düşüyor. Yalan yok. Fiora'nın birazcık saflığı da var. Bu konuda şüphe <laughs> yani nasıl eziyorsun vesaire, gitmişsin bebeği almışsın. Ben demiyorum onlara böyle oynayın diye. Kendileri geliyor. Şimdi mesela o adamı bir kere korkuttum mu oyun sonuna kadar kule altından çıkmaz.
Yalnızca biraz acı yetiyordu.
Neredesin ya? Oy, nasıl vuracağım ben sana kule altında? Dalacağım mı artık bana? Benim de canım var. Korkutmamalıyız sanırım adamı. Gidiyormuş gibi yapıp mide mi uğrasak? 6 level olmuşuz, farkımızı atmışız. Aha, fırsat bu fırsat. Vay, bak bu güzel hareketti Fiora, tuttum seni. Ama bir şey yaradı mı? Orası meçhul. Tamam, bu birazcık saçma bir hareketti. Kill'imizi aldık ve yine çıktık. Aynı anda <laughs> sıçra attık. Orası da bir acayip oldu. Ultiyi kaçırsaydım çok üzülürdüm. Çünkü genelde kolsuzluğumdan dolayı ve körlüğümden kaynaklı böyle hataları bolca yapıyorum. Bu kez yapmadık diyelim. Base'imizi atalım. İlk temimizi çıkalım. Sanki burada ışından tercih edeceğim Zhonya yerine ya. Bir yerden bir yere hızlı gidip oyunu bitirme potansiyelim olabilir çünkü. Şimdilik Fiora bak adama hani bilmiyor etmiyor diyorum ama adam büyü direnciyle başlamış. 4K paramın olduğunu göz önüne alırsak 1.5K yani ne kadar işine yarar onun bilmiyorum. Birazcık şey yapacağım. Bekleyeceğim. Short'a geçeceğim. Güzel oynadı orayı. Kule hasarını da yedirtti bana. Eline sağlık Fiora. Şu an bana dalabilirsin aslında. Niye korkuyorsun anlamadım. Garipsin Fiora. Hala garipsin. Şunu fullleyeceğim ya. Şunları yiyelim. Meyveciklerimizi. Ashe'e mi gitsek? Fiora açılır mı? Oraya kadar gitmeye değecek mi sizce? Bence değmeyecek. Ya da değer mi? Deneyelim. Denemeden göremeyiz deyip değmeyeceğini. Nereye attın sen de onu Alistar? Gel sen. Milleti korkutuyoruz ormanda. Fiora'ya dümdüz dalacağım ya. Yok. Yemedi. Artık Fiora bize dalmıyor. Fiora bize küsmüş. Top arabası da bize küstü herhalde. Onu da kaçırdık. Ne yapayım ben seninle Fiora, böyle birbirimize mi bakacağız oyun boyunca? Bir action, bir şeyler, bir hareketler. Vurdum aslında.
Sana ben burayı dar edeceğim Fiora. Görürsün sen. Sanki videomda benim kill almamı engelleyen Fiora. Gelsen ne olur yani. İki adım atacaksın alt üstü şuraya. Bir de gideceğim. Buraya yöneliyor. Buraya yöneliyordu.
Güllere dikkat et. Sonra dikenleri batmasın.
Nereye gitti?
Tırnakları al.
Tamam. Üçüncü killimizi de aldık. Master Yi'miz yardım etti sağ olsun. Muhtemelen adam base'e basıp başka bir işle ilgileniyordu. Ama burası böyle. Sihirdar Vadisi'nde base atana acımazlar kardeşim. Yani ne yapalım? AFK MAFK. 2 saattir beni burada oyalıyorsun. O kill hakkımdır. O kill benim hakkımdır. Mid'e gideceğiz. Mid'de eş. Mid'de canım eşim. Kaç K para gerekiyor? 3. Atmayayım base. Yokmuşum gibi davranacağım.
Benim sevgim açık.
Sanırım buradan bana da oynayacaklarını düşünüyorlar. Haklılar. Buradan bana oynayabilirsiniz tabii ki. Neden? Çünkü herhangi bir yeteneğim yok. Herhangi bir kabiliyetim yok.
Sevgim
Ama gelin görün ki şöyle bir şeyler aldım. Şimdi geliyorum ben size.
gözünü açan o güllere dikkat et. Sonra diken.
Heh.
Eskiden yalnızca biraz acı
Hadi be. Ya kaçtı ya. Lee Sin geliyor arkadan. Ondan birazcık korkuyorum ama. Bir de mana sıkıntısı yaşadık. Base atmanın zamanı gelmiş. Her base bir item bitiriyoruz. Ha? Biz de az şey değiliz. Şurada Rabadon'umuz bitti. Zhonya çıkmak istemiyordum. Işından alacağım onun yerine. Ayakkabıyı alalım. Oradan bir çizmelerden ışınlanım neredesin? Işınlanım. Heh. Ön siparişimizi verelim. Mid'e gideceğim ama dediğim gibi T F'lerde bu karakterden hiçbir şey beklemiyorum. Bu tamamen ormanda tek bulduğunu yiyecek bir karakter. Yani ormanda tek bulacaksın, hüpleteceksin adamı. Dalıyorlar mı? Dalmıyorlar ki zaten.
Dalmıyor. Yine dalmıyor. Kimse bize girmiyor. Ne kadar eğlenceli bir TF. Oha Seraphine, senin efektler ne güzelmiş. Hasar çıkaralım, hasar. Bir dakika, orada ben kill gördüm. Orada ben... Tamam, kill aldım ama çıkmalıyım. İkinci hasar. Dalar mı bize? Dalmadı. Şuraya bir bayrağımızı yapıştıralım. Üst kuleyi açmak istiyorum. Mid'den iki kule yeterlidir bence. Ama geliyor mu? Wukong geliyor. La Wukong. Sen ne? Ne yani? Geldin şimdi iki döndün diye havan mı oldu? Burada 6'ya 0'ım ben. Artist. Base atmak istiyor muyum? İstiyorum. Base'imi bir atayım. Bura tehlikeli ya. Bunu çıkarttık. Ah be, onu da çalacaktım. Bir dakika sak. Ya sen helal, helal, hayatımı kurtaran o koca yürekli kardeşime helal olsun. Ona bir tutuştur atsam. Tamam. <laughs> 8'e 0'lık skorumuzu da buraya yazmış olduk. Ben şu an oyunu göremiyorum. Oyun. Neden parlaklığı kıstın oyun? Dur, parlaklığımızı arttırayım. Şimdi bu neye gidiyoruz biz? Önerilenlerden linç puan. Güzeldir. 8'e 0'ız. Takımın 18 kill'i var. Yani benim dışında 10 kill var. Onda 6'sı Draven'da desek geri kalanlarında hiçbir şey yaptıkları yok gibi. Ama onlar olmadan tabii ki kazanamazdık. Onlar ölseydi ne olurdu? Biz de ölürdük. Ölmemeleri bile benim şu an çok işime yaradı. 23 saniye ultim. O süre zarfı içinde ne yapmalıyım? Ne etmeliyim? Birilerini bulmalıyım. Aa, ne haber?
Yürümeyen her ilişki
<laughs> Daha nerelere gitmiş? Dur. Seni görüyorum. Sen lay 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 lay.
Tamam. Hoşt. Yani hoşt. Ben neyse dur. Işınlanım var sonuçta. Geleceğim ben oraya. Kime gideyim? Ne dersiniz? Draven uygundur. Kule açma hızına bakın. Bakın. Bir AP olarak kuleye nasıl kadar fazla vuruyoruz. Tabi Draven'dan bizi görebildiyseniz ne hala bize. Şöyle göstereyim. O adam şimdi geri mi dönecek? Gel la buraya. Gel la sen buraya. Al. Ah sana. 2 saattir vuruyorsun kafama kafama yavaşlatıyorsun diye bir şey yapamıyoruz. Kendini bir şey zannetme. Kuleye fazla vurmuyormuşuz be. 200 falan filan. Oo bak ölüyordum.
Acıtır.
Vuramadım ya. Yakalayamadım. Ne yapacağız biz böyle? Birileri çıksa da öldürsek diye mi bekleyeceğiz? 9 kilimiz oldu burada. Hadi. Yapabilirsin Wukong. Cesaretini topla. Sanırım bu o değildi. Ama onu da çekeriz. <laughs> Nereye atıyorsun? Hadi Fiora. Hadi Fiora. Gaza gel Fiora. Bak base atıyorum Fiora. Bana burada girersen alırsın Fiora. Girersen alırsın. Girmedin. Neyse biz de item çıkmış oluruz, yarım item. Alta doğru gideceğim. Onlar çünkü orada daha 2 saat oyalanırlar. Hiçbir şey de yapamazlar. Kim var çünkü orada? Fiora var. Lee Sin, Orianna. Ashe de hayattaydı. Ashe sanırım kendini göstermiyor. Aa, sen ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya. <laughs> Ben de diyorum Lee Sin orada gözükmüyor. Nerede bu? Güzel güzel. Beleş kill. 10. killimizi de o almış olduk. Şu an oyun bitse gam yemem. 10 kill'i gördük mü gördük. 14 dakika 10 kill. Daha ne yapsın? Hayrını görelim.
Benim sevgim.
Baron yapmak güzel olabilirdi. Baron yapıyoruz herhalde şu an. Fiora hiçbiri bana yanaşmıyor. Hiçbiri bana yanaşmıyor. Gözlerinin önünde kule kestim. <laughs> Güzel. Base'e gitmek için yani bir item alabilirim ama. Baron gelsin. Baron geldikten sonra base'e gideceğim. Ya da gitmeyeceğim. Oyun biter yoksa. Vazgeçtim base'den.
Şimdi şurada bir yerde ben Lee Sin'i gördüm. Merhaba. Bitirin oyunu. Hadi. Vay, oyun bitmedi mi? Neyse biter şimdi. Bitti. Evet arkadaşlar, Evelynn solo isteyen arkadaşımıza buradan sesleniyorum. İsteğin başım gözüm üstüne, isteğini yaptım. Sen de karşılığında benim bu videoma bir beğenini bırakırsın artık. Geri kalan izleyicilerime de sesleniyorum. Lütfen kanalımıza abone olun. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Destekleriniz bizim için çok değerli. Görüşmek üzere. Bay bay.